Teşekkürler.
Peace.
Maske
Wacht nou op mes.
Kolay gelsin Dilek Hanım.
Güzel.
Ha?
Hı?
Evet.
Doğru. Maskeden hiçbir şey belli olmuyor ki. Maskeden de hiçbir şey belli olmuyor.
Herkese iyi akşamlar. Oba Restoran'dan canlı yayındayız şu anda. Biliyorsunuz Ramazan'ın bugün 18. günü. <clears throat> Aşevi projemizi Hollanda Türk Gönüllüler Vakfı olarak bugün de devam ettiriyoruz. Ramazan'ın 30 gün boyunca sıcak yemek servisi ihtiyaç sahiplerine hizmet vereceğimizi söylemiştik. Ramazan'ın ilk gününden beri çok güzel yorumlar ve destekler aldık. Hem takipçilerimizden, yardımsever insanlarımızdan, hayırsever iş insanlarımızdan. Ama bugün özellikle çok güzel ve önemli misafirlerimiz var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili Lahey Büyükelçimiz Sayın Şaban Dişli bugün bize yardım etmeye geldi.
En zor işi bana verdiler. <laughs>
Hoş geldiniz tekrardan. Çok büyük onur duyduk.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz davet edilmekten onur duyduk. Böyle güzel bir girişime bir nebze de olsa katkı verebiliyorsak ne mutlu bize. Hayırsever iş adamlarımıza, bu organizasyonu düzenleyen derneğinize ben de gerçekten Türk halkı adına, Türkiye Cumhuriyeti adına teşekkür ediyorum. Az önce söylediğiniz gibi buradaki hazırladığınız paketler sadece oruçtan, sadece Müslüman, sadece Türklere gitmiyor. Herkese gidiyor. Bu gönül köprüsünü kurabilmek ve bunu devam ettirebilmek gerçekten özveri gerektiriyor ve burada siz de var. Ben size teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz burada bizimle birlikte olduğunuz için, destek verdiğiniz için ve bu kadar alçak gönüllü olup mutfağa girip bizimle birlikte paketlemeye geldiğiniz için. Evet, size kolay gelsin deyip diğer gönüllümüzün yanına gidiyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Sağ olun. Hikmet Bey hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Şey abi, ha, aynen. Zeynep geliyor.
Şöyle. Buradan bütün vakıf arkadaşlarım adına ben de size tekrardan teşekkür ediyorum. Bize destek verdiğiniz için, buraya gelip bu inceliği gösterip bizimle birlikte paketlemeye yardım ettiğiniz için.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun lütfen.
Önce üniformamı göstermek isterim. Türk Gönüllüler Vakfı. Şeref duydum. Sizleri bilirdim, tanırdım. Yaptıklarınıza şahittim. Ama bu defa benim de elim değdi. Ama bir şeyde çok net gördüğümü söylemek istiyorum. Sosyal dayanışma dediğimiz şeyin bu kadar içtenlikle yapıldığını görmek beni mutlu etti. Bana bahsettiğimiz o toplumun fertlerinden biri olduğumu ve toplumun bir bütün olduğunu çok güzel hissettiren bir imkan oldu. Bunun için aslında ben teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Yani insanlar bu kadar gönülden severek yapar, zamanını harcar, parasını harcar. Ben herkese adına teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin. Evet, buradan tekrar kısaca bir özet geçmek isterim. Az önce sevgili Lahey Büyükelçimiz Sayın Şaban Dişli bize görüşlerini, düşüncelerini iletti. Yine HOTİAD Başkanımız Hikmet Bey bugün bize katıldılar gönüllü olarak. Biz çok büyük onur duyduk. Geçen sene yaptığımız proje çok güzel şeylere vesile oldu. İnsanların sofralarına bir araya gelemesek de bir şekilde misafir olabildik. Bunu da sizlerin sayesinde yapabildik. Özellikle bağış yapan, maddi manevi destek veren, bu güzelliklere sebep olan, bizler sadece aracıyız, vesileyiz burada. Bu imkanı bize veren herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bizim sloganımız başta Ramazan'da gönül sofraları kuruyoruz dedik. 18. güne ulaştık. Önümüzde bir 12 günümüz daha var. Bu sürede bize yine desteklerinizi verirseniz biz Hollanda'da ihtiyaç sahiplerine, Ramazan'da oruç tutan tutmayan, Müslüman olan olmayan, kurumlar üzerinden belirlenen, onlar üzerinden ulaştığımız ihtiyaç sahiplerine Buradan sıcak yemek servisi yapıyoruz. Haricinde Kosova'da, Türkiye'de gıda dağıtımı, kumanya dağıtımımız devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Kosova'da olan gönüllülerimiz orada 300 aileye Ramazan kumanyası yardımı yaptı. Aynı zamanda orada yetim çocukların kıyafetlerini karşıladı. Ailelere maddi destekte bulundular. Yine sizlerin sayesinde. Onun haricinde Türkiye'de önümüzdeki hafta deprem bölgesinde İzmir'de yine ihtiyaç sahiplerine kumanyalarımızı ulaştıracağız. Birlikte çalıştığımız AFAD ve Kızılay kurumları üzerinden. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Elazığ ve deprem, Elazığ ve İzmir'deki depremden sonra oradaki insanlarımıza ulaşmaya devam ettik. Yine Ramazan'da da onların yanında olacağız. Haricinde yine yetim çocuklarımızı giydirme programımız var, yardımımız var. Onu da önümüzdeki hafta inşallah gerçekleştireceğiz. Ramazan başında bakkal borcu olan, yardıma ihtiyacı olan 100 ailenin bakkal borcunu kapatıp Ramazan'da bir nebze daha rahat girmelerini sizler sayesinde sağlayabilmiştik. Yine bu yardımlarımıza devam edecek. Eğer siz de bu projede benim de tuzum bulunsun, bu çorbada benim de tuzum bulunsun derseniz bu videonun altına paylaşacağımız banka bilgilerinden bizlere bağışlarınızı ulaştırabilirsiniz. Tekrardan bütün destek veren herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Herkese iyi akşamlar, hayırlı Ramazan.